Birlik nota örnekleri. Tekrar merhabalar. Arkadaşlar, bu bölümden başlamak üzere artık sizlere önceden anlattığımız konularla ilgili örnekler vereceğiz. Şimdiye kadar teorik kısımları anlattık ama bundan sonra artık uygulama yapacağız. Yine sizlere kursun başında bahsettiğim, hazırladığım kabartma dokümanı, kısa dokümanı eğer bir şekilde bir yerden print ettirebildiyseniz bu örneklerin notalarına ve işaretlerine de bu dokümanda ulaşacaksınız. Yalnız tabii size vereceğim örnekler çok uzun olmayacak. Çünkü hep söylüyorum, bu kursun amacı solfej değil, Braille notayı öğretmek. Ama siz bulacağınız başka solfej kaynaklarından zaten bu örnekleri gayet iyi bir şekilde daha bol bol okuyabileceksiniz. Şimdi ilk örneğimiz arkadaşlar kabartma dokümanımızda No 27 altında yer alıyor. Birlik notalarla örnekler. Arkadaşlar önce size buradaki notayı bir okuyacağım. Ama nota gibi değil. Kabartma yazı gibi okuyacağım. Yani konuşacağız sizinle bu notayı, nasıl bir şey olduğunu konuşacağız. Ondan sonra arkadaşlar size notayı çalıp bir de söyleyeceğim. Tam solfej olarak da piyano sesiyle de duyurmaya çalışacağım. Şimdi bakın, eğer Braille doküman elinizde ise okuyun. Notayı bastıramadıysanız lütfen tablet kalemi elinize alınız. Ben söylerken birlikte yazalım. Başta arkadaşlar 4 dörtlük ibaresi yer alıyor. Rakam işareti 4 ve nokta gibi. Bu parçamızın 4 dörtlük olduğunu, yani her ölçüde toplam 4 vuruşluk değer ya da bir birlik değerinin olduğunu ifade ediyor. Ondan sonra arkadaşlar boşluk vermişiz ve notamız başlıyor. 5. nokta Y harfi. Bu 5. nokta oktav işareti. Orta oktavda olduğumuz, yani şu ses bakın. Evet, bu do. Bu do'da olduğumuzu gösteriyor. Y harfi var. Bu birlik do. Birlik olunca tabii ölçü bitti. Çünkü dört dörtlükte her ölçümüz. Ölçü geçmek için bir boşluk yaptık. Z harfi var. Bu birlik re notası. Geçtik ölçümüzü. D hecesi var. Bu da birlik mi. Birlik notaları anlatıyoruz arkadaşlar. Geçtik ölçümüzü, doldu çünkü. 6 nokta var. Bu birlik fa demek. Yani dört dörtlük fa. Dolayısıyla ölçümüz doldu. Geçtik. Y hecesi var. Bu birlik sol demek. Geçtik.
Bir hecesi var. Bu birlik la demek. Ölçümüz doldu, geçtik. Ta hecesi var. Bu birlik si demek. Ölçümüz doldu, geçtik. 4-6 Y var. Bu 4-6 oktav işareti beşli oktavdan 5. noktayla ifade edilen oktavdan sonraki ince do'yu ifade ediyor. Aslında arkadaşlar bu si notasından sonra önceki ölçüdeki birlik si notasından sonra bu 4-6 işaretini tabi koymak mantıklı. Çünkü oktavımız değişiyor. 4-6'lı ince oktava geliyoruz. Oktav işaretlerini daha evvel anlatmıştık ve göstermiştik. Burada onun da uygulamasını görmüş oluyoruz aslında otomatikman. Şimdi bu oktav işareti burada konmayabilir. Çünkü hangi notadan gelmişiz? Bir önceki ölçüde si notası vardı. Bitişik bir nota bu. Si'den do'ya geçiyoruz. Konmayabilirdi ama burada öğretici olmak amacıyla koymuşuz. Şöyle söyleyeyim. Si'den ince do'ya değil ince re'ye falan da geçilse konmayacak ama muhtemelen ince mi'ye geçildiğinde koymak gerekir. Çünkü hani kalındaki yani beşli oktavdaki mi'ye inmeyi de ifade edebilir. O si'den sonra biz bir mi notası yazsak ama önüne oktav işareti koymasak o muhtemelen değil normal olarak beşli oktavdaki mi olur. 4-6 mi'ye gitmeyi ifade etmez. Peki devam edelim. 4-6 Y harfi ince do'ydu ve birlikti, yani 4 vuruşluktu. Ölçü doldu çünkü 4 dörtlük parçamız, geçtik. Z harfi var. Birlik R. Ölçü bitti. Geçtik. D hecesi var. Birlik mi ama ince mi'deyiz. Ölçümüz doldu. Geçtik, yani boşluk yaptık. Ölçü geçiyor demek bu. Z harfi var. Bu birlik R demek. Geçiyoruz ölçümüzü. Y harfi var. Birlik Do demek bu. Bakın Do, Re, Mi dedik ve geri döndük R ve R'den sonra evet Y harfiyle tekrar Do'muzu gördük. Alt satıra geçiyoruz. 5. nokta Ta hecesi var. Bu 5. nokta oktav işareti. Beşli oktava döndük 4-6'lı oktavdan ve notamız Ta hecesi olduğuna göre birlik Si arkadaşlar. Artık notaları tabii öğrendiğimizi varsayıyoruz. Burada notaları nereden geldiğini pek tarif etmeyeceğiz. Sekizlik notaların nasıl oluştuğunu, ondan sonra dörtlüklerin, ikiliklerin ve birliklerin nasıl oluştuğunu size başta anlatmıştık. Tabii ki 16'lık ve ikilik notalar da vardı. Şimdi bu 5. nokta ta hecesi demiştik. 4 vuruşluk Si notasıydı. Aslında bu 5. noktayı koymaya gerek var mıydı arkadaşlar? Yoktu. Çünkü 4-6 do'dan geliyoruz. Hemen bitişik nota. Hemen altındaki Si notası olduğu için koymasak da biz bunun 5 Si olduğunu anlayacaktık ama burada didaktik amaçla koymuşuz. Sonra bir hecesi birlik la, ölçü bitti. Boşluk var çünkü. Y hecesi birlik sol, ölçü geçti. 6 nokta yani birlik fa, ölçü geçti. D hecesi birlik mi, ölçü geçti. Z harfi birlik re notası, doldu ölçümüz, ölçü geçti. Y harfi birlik do, ölçümüz doldu. Boşlukla ölçümüzü geçtik ve 4, 5, 6 ta hecesi. 4, 5, 6 neydi arkadaşlar? Oktav işaretiydi. Oktav işaretleri nereye konuyordu? Notaların öncesine konuyordu. Nitekim burada da ta hecesi Si'nin, birlik Si'nin önüne konmuş. Bu ne demek arkadaşlar? 4, 5, 6'lı oktav hangi oktavdı? Beşli oktavdan bir kalındaki oktavdı. Peki burada koyduğumuza göre do notasından sonra geldiğine göre koymuşuz. Koymamıza gerek var mıydı? Evet, belirtmek için koyabiliriz ama do notasından, yani 5 do'dan aslında geldiğimiz için ve Si notası hemen do'nun altındaki nota olduğu için, onun bir kalınındaki nota olduğu için aslında bu 4, 5, 6'yı koymasak da biz bu notayı 4, 5, 6 Si olarak okuyacaktık. 5 Si olarak okuyamazdık çünkü 5 do'daydık. Oradan 7'li aralık ta inceye atlayıp da Si olmaz. Yani öyle yorumlayamayız o notayı, önüne bir şey koymadıysak oktav işareti kalın Si olarak yorumlayacaktık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Si'den sonra tekrar ölçümüz bitti. 5Y konmuş. 5. nokta ve Y harfi. Bu 5. nokta tekrar bir üstteki oktava, ince oktava döndüğümüzü ifade ediyor. Y harfi de Do, birlik Do notası olduğunu ifade ediyor. Peki bu 5. noktaya ihtiyaç var mıydı bu 4, 5, 6 Si'den sonra? Yoktu arkadaşlar. Çünkü 4, 5, 6 Si'nin hemen üzerindeki ona bitişik Do'yu ifade ettiğimizden, daha doğrusu Do notası Si'ye bitişik olduğundan onun biz 5 Do olduğunu zaten anlayacaktık ama öğretme amacıyla burada koymuşuz. Daha işin başındayız çünkü. Ve arkadaşlar yumuşak G, K harfleri konmuş sonuna. Bunlar neyi ifade ediyordu? Bitti. Müzik bitti. Nota bitti işaretleri bunlar. Arkadaşlar böylece birinci örneğimiz bitmiş oluyor. Birlik notaların örneğini anlattım size. Şimdi arkadaşlar size bunu çalacağım.
Evet, içinde biraz da string olan piyano sesimizle çalalım. Aynı zamanda okuyacağım, solfej yapacağım. Elimi veya ayağımı vurarak tempoyu da vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, parçamız dört dörtlüktü. Birlik nota örneklerindeyiz. Bu parçadaki bütün notalar birlik. 5 do'dan başlıyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, ince mi'ye kadar çıkıyor. 4 6'lı oktavdaki. Oradan re, do diye tekrar geri dönüyor. 4 6'lı oktava dönmüş oluyor. Si, la, sol, fa, mi, re, do kalın 5 do'ya dönüyor. Kalın si'ye bir 4, 5, 6 si'ye dokunup tekrar do'ya geçiyor ve bitiriyor. Bütün notalarımız birlik. Parmağımı tuştan hiç kaldırmayacağım. Çünkü 4 vuruş uzaması gerekiyor. Piyano sesi çok uzamaz ama belki yine de uzadığını duyacaksınız. Evet, başlıyoruz. Sesimiz bu. Do, re, mi, 2, 3, 4, fa, 2, 3, 4, sol, 2, 3, 4, la, 2, 3, 4, si, 2, 3, 4, do, 2, 3, 4, re, 2, 3, 4, mi, 2, 3, 4, re, 2, 3, 4, do, 2, 3, 4, si, 2, 3, 4, la, 2, 3, 4, sol, 2, 3, 4, fa, 2, 3, 4, mi, 2, 3, 4, re, 2, 3, 4, do, 2, 3, 4, si, 2, 3, 4, do, 2, 3, 4 ve bitti arkadaşlar. Parmağımı dördüncü vuruşun, o son 5 do'daki dördüncü vuruşun dördüncü tıklamasının diyelim. Üstelik elim veya ayağım, o vuran elim veya ayağım havaya kalkana kadar parmağımı kaldırmadım ki o 4 vuruş tam dolsun diye. Bu arada arkadaşlar, piyano sesinin içinde uzun sesinin olması da, yani string sesinin olması da işe yaradı. Notanın kesilmediğini daha iyi anlamış olduk. 4 vuruş sürdüğünü daha iyi anlamış olduk. Evet, bir sonraki derste buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.